Bir ay önce bu yağmur ormanı çorak bir araziydi. Ama zaman geçtikçe avcılar büyüdü ve gelişti. Doğal afetler ekosistemi mahvetti. Tüm bu tehlikelere rağmen bazı hayvanlar gelişmeye devam etti. Sıfırdan başlamasına rağmen her zaman anlatılmayı bekleyen bir hikaye olacaktır. Ve işte otuz günlük yağmur ormanı simülasyonumun hikayesi. Ee, birinci gündeyiz ve yağmur ormanlarının başlangıcını inşa ediyoruz. Toprağın üstünde karayosunu yayıldı ve bitkiler ortaya çıktı. Ee, yeşillikler çoğalırken yaşam yolculuğumuz daha yeni yeni başlıyor. Çünkü toprağın derinliklerinde e, gizli gizli kazan canlı bir şey vardı, solucanlar. Bu yaratıklar bitki köklerinin yayılmasına yardımcı olan uzman kir ekskavatörleridir. Toprak içinde çürüyen malzemeyi ayrıştırır ve yukarıdaki bitkiler için yiyeceğe dönüştürür. Sadece bu küçük solucanlar ve bitkilerle bu ekosistem kendi başına yıllarca gelişebilir. Ama solucanlar başkalarının varlığından şu an habersiz.